Ve İslam tarihinin en meşhur kahramanlarından iki isimden birini kürsüye taşımak istiyorum. Esma binti Amir ve Nesibe bin Ka'b. Diğer bir adıyla Ümmü Umare. Şu Hazretin Neccaroğullarının şu meşhur kızı, Yesrib'in en meşhur delikanlılarından Zeyd bin Asım'ın eşi. İki yiğit doğurmuş ama ne doğurmuş? İslam için doğurmuş sanki, cihad için doğurmuş sanki, cennete aşık olmak için doğurmuş. Biri Abdullah, diğeri Habib. Hazreti Mus'ab bin Ümeyr Medine'dedir. Allah Resulü Mekke'de. Musab'a bir vazife yüklemiş. Ey Mekke'nin en yakışıklı delikanlısı, Medine'ye gideceksin Yesrib'e. O eğri yolu düzelteceksin. Her eve İslam girecek, her gönle İslam girecek demişti. Mus'ab bin Ümeyr meşhur bir hatipti. Yüzü çok güzeldi. Medine'ye geldiği zaman da ilk önce Mus'ab bin Ümeyr ortalığı teftiş edecek. Kimlere ulaşabilecek, kimlere ulaşamayacak bir analiz yapacaktı. Mus'ab bin Ümeyr'in Medine'deki öğretmenliği, muallimliği belki ayrı bir sohbetin konusu. Ama Mus'ab bin Ümeyr'i bir iki cümleyle anlatmadan geçemeyiz. Esad bin Zürare'nin İslam'a girişi Mus'ab bin Umeyr'in teşvikiyle olmuştu. Esad Medine'nin en yiğit adamlarından. Kılıncını çektiği zaman da karşısında kimse duramaz. Mus'ab bin Ümeyr'in üstüne yürüdüğü zaman da Medine'de Mus'ab bin Ümeyr hiç sakinliğini bozmamıştı. Neden gelmiştin ki sen Yesrib'e? Neden huzurumuzu kaçırdın? Mekke'de yaptıklarınız yetmedi mi diyordu Esad bin Zürare. Onun hemen omuzunu eline atmıştı Musab. Demiş ki Esad, seni çok fazla tanımıyorum ama duydum ki yiğit bir adammışsın. Esad, seni tanımıyorum ama duydum ki sen çok yürekli bir adammışsın. Esad, seni tanımıyorum ama sen çok cömert bir adammışsın. Önce Esad'ı bir yağladı bizim Türkçe tabiriyle. Ona öyle bir iltifatlar etti ki Esad adeta sudan çıkmış bir balığa dönmüştü. Dizleri üzerine çökmekten başka çaresi yoktu. Anlat ne anlatacaksan diyordu Mus'ab bin Ümeyr'e. Mus'ab bin Ümeyr İslam'ın güzelliklerini anlatıyordu. Ahlakı anlatıyordu. Cömertliği anlatıyordu. Aslında Esad da bunlara çok uzak değildi. Esad anlattıklarında çok zıt bir şey değil diyordu. Esad bir iki gün daha düşündükten sonra İslam oluyordu. Esad Müslüman olunca seviniyorlardı. Çünkü Medine'nin en yiğit adamı İslam olmuştu. İşte yavaş yavaş İslam Nesibe bin Ka'b'ın evine doğru yürüyecekti. O da Esad bin Zurare'nin aynı kabilesinden, Esad bin Zurare de Hazreç'ten, yani Beni Neccar oğullarından ve o kadın da Esma ile beraber İslam'a girecekti. Merak ediyorlardı Resulullah'ı aleyhissalatü vesselam. Adını duymuşlardı. Mekkeli olduğunu biliyorlardı. Kureyş'in o evladını tanımak istiyorlardı. Nesibe Mus'ab bin Ümeyr'e gelmiş. Ne zaman vuslat diyordu. Bir kafile hazırlanacak. Meşhur İslam tarihinin Akabe biatları. İkinci Akabe biatları gerçekleşmek üzere yetmiş beş kişi bir rivayet, başka bir rivayette yetmiş iki kişi. Eğer yetmiş iki rivayeti baz alırsak yetmişi erkek, iki tanesi kadın. Eğer yetmiş beş rivayetini baz alırsak yetmiş üç tanesi erkek, iki tanesi kadın. yetmiş beş kişiden ikisi kadın. Birisi Esma binti Amir, diğeri de Nesibe bin Ka'b. Ben onu Ka'b'ın kızı olarak meşhurluğuyla tanımıyorum. İslam'a olan aşkıyla, İslam'a olan fedakarlığıyla, imanın tadını nasıl çıkartmış, imanı nasıl hücrelerinde yaşamış, imanı nasıl anlamış ve anlatmış, onunla tanıdım. Siz de biraz sonra Nesibe binti Ka'b'ı tanıyacaksınız. O zaman hak vereceksiniz ki Arapların şu meşhur bir atasözü var. Her bir insan ismiyle müsemmadır. Yani insan isminden huy alır. Nesibe güzel soylu demektir. Ben onu güzel soyuyla değil de ben onu peygambere olan güzel aşkıyla, güzel imanıyla, heyecanıyla anlayacağım. Sen de anlayacaksın Nesibe'nin ne demek olduğunu, nasıl nasipli bir kadın olduğunu. Yola çıkmışlardı. Mekke'ye yaklaşınca Musab onlara şöyle dedi. Ey kafile, siz gideceğiniz yeri biliyorsunuz. Ama ben arkadan dolaşıp Resulullah'a gideceğim. Sizin geldiğinizi haber vereceğim ve gizli görüşme olacak. Bu görüşmeden Mekke müşriklerinin haberi olmaması lazım. Musab bin Ümeyr Resulullah'ın yanına gitti gizlice. Öyle bir ağlaştılar ki sorma. Anlatıyor o günü, Resulullah'ın kızı anlatıyor. Öyle ağladılar, birbirlerine sarıldılar ki tam bir yıl olmuştu. Resulullah Musab bin Ümeyr'i görmüyordu. Musab'a dedi ki ne haber Yesrib'den? Tam yetmiş beş kişiyle geldim ya Resulallah deyince bu sefer gözyaşları sevinçten akacaktı. Tam yetmiş beş kişi Müslüman olmak için. Bu ne demekti biliyor musunuz? Yesrib'de yetmiş beş eve iman girdi demekti bu. yetmiş beş eve İslam girdi demekti. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam alel acele cübbesini topladı. Akabe'ye doğru gidiyordu. İlk defa Nesibe Resulullah'la karşılaşacak, karşılaşacak. Esma binti Amir dokuz aylık hamile olarak yola çıkmıştı. Niçin? Allah'ın Resulünü göreyim de Müslüman olayım diye. Yolda çocuğunu dünyaya getirecek. Nesibe ona yardım edecek. yetmiş üç erkek, iki kadın yola çıktıklarında bir bebekle tam yetmiş altı kişi Akabe'de, yetmiş beşi yetişkin, bir de yolda dünyaya gelmiş bir bebek. Allah Resulü onların yanına gelecek. yetmiş üç kişi Allah Resulü'nün elinden tutuyor. Biat ediyorlar. Ölünceye kadar senin yolundayız ya Resulallah. O iki kadın uzaktan elini uzatıyor. Biz de ölünceye kadar senin yolunda olacağız ya Resulallah. Görüşme bu kadar. Birkaç nasihat. Sonra dönecekler Yesrib'e. Yolda dönerlerken Nesibe binti Ka'b Musab bin Umeyr'e dönecek. Ey Musab, vallahi bugün senin ismini değiştirmek istiyorum diyecek. Diyecek ki hayır olsun ey Nesibe. Ne koyacaksın benim ismimi? Bu saatten sonra senin ismin Musab bin Umeyr değil, Mus'ab bin Hayır olsun diyordu. Hayırlı Musab, hayırlı işler yapan Musab olsun diyordu. Yolda isim değişikliği yaşayacaktı. Ne kadındı ama kaç bin erkeğe bedel bir kadındı Nesibe binti Ka'b. Dönüyorlardı Medine'ye doğru. Vallahi anlattığından daha fazla. Vallahi Resulullah bahsettiğinden daha fazla diyordu. Nesibe binti Ka'b Medine'ye geldiği zaman da durmayacak. Hani bir ifade var. Allah Resulü Aleyhissalatu vesselam Medine-i Münevvere'ye geldikleri zaman da hicrette ilk, ta, ilk üç iş yaptı. İlk önce mescid inşa ettiler. Sonra mektep inşa ettiler. Ashab-ı Suffe dediğimiz üçüncü bir alanda ticaret merkezi oluşturdu. Uyuşuk Müslüman istemedi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Tembel bir Müslüman istemedi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Birilerine sırtını dayayarak hayat idame ettiren insanları da istemedi. El emeğiyle çalışmanın, bileğin gücüyle hareket etmenin, alnının terini silerek kazanmanın ne demek olduğunu. وَاَنْ لَيْسَ لِلْاِنْسَانِ اِلَّا مَا سَعَى. İnsan için kendi çalıştığından, elinin emeğinden, o helal kazancından daha güzel ne olabilir? O halde Müslüman, gittiğin her yere mescidi, mektebi ve ticarethaneyi yapacaksın. Mümin bu üç şeyle mamur olacak. Neden bugün yeryüzünde Müslümanlar hala acı çekiyor? Neden Müslümanlar hala bugün yeryüzünde ızdırap içerisinde? Neden bugün Müslümanlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunu anlatırken Gazze'ye artı parantez açmak istiyorum. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, ümmetimden bir al, bir alan olacak, bir yer olacak. Gazze'yi işaret ediyor. Orada insanlar bir zaman gelecek ki paramparça olarak Allah'a mülaki olacaklar. Orada ümmetimin paramparça olduğu gün şahit olun ki onlar kazanacak, onları seyredenler kaybedecek diyor. O paramparça olanlar kazanacak. Ümmetimden yetmiş bin kişi hesapsız cennete gidecek. Onlar o bölgenin çocuklarıdır diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Ne demek hesapsız cennete girmek? Ne demek sualsiz cennete girmek? Paramparça vücutlarıyla Allah'ın huzuruna gelecekler. Kan dökülerek Allah'ın huzuruna gelecekler. O gün Bizans'ın, Kisra'nın bayrakları altında Gazze'yi ve oradaki yaşanan durumu Netanyahu'yu alkışlayan bütün zalimler Allah'ın huzurunda tek bir sözle bizi mutlu edecek. O gün ve bugün dediğimiz o büyük söz, yaşasın ya Rabbi, zalimler için cehennem diyeceğiz Allah'ın izniyle. Bugün aynı sözü tekrar ediyoruz. Alkışlayanlar alkışlasın dursunlar. Onlar çanaklarını tutsunlar birbirlerine. Ve mekeru ve mekerallah. Vallahu hayrul mekirin. Tuzak kuruyorlar. Halbuki Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır. Allah tuzaklarını kendi üzerlerine makus edecek. Gazze'nin kazandığı dünyada kim kaybetti acaba? Gazze'nin kazandığı bir dünyada kim kaybetti acaba? Yüreğine sormaz mısın Müslüman? Nesibe binti Ka'b eve geliyor. Önce iki kardeşini İslam'a davet ediyor. Biri Abdullah, diğeri Abdurrahman. Onlar çok çetin adamlar. Abdullah Bedir'de şehit olacak. Abdurrahman uzun yıllar Resulullah'ın yanında savaşacak. İki kardeşi hemen İslam'a sokuyor. Şimdi hocam bizim suffelerimiz neresi? Bizim birbirimizi anlama, anlatma yerlerimiz neresi? Suffe ne demek kardeşlerim? Mektep demek. Mektep nerede? Hocam evimizin yanında büyük bir okul var, medrese var. Ben ondan bahsetmiyorum. Evlerinizin mektepleri nerede, suffeleri? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye gelince mektep yaptı. Mescit yaptı, ticarethane yaptı.
Ama o gelmeden önce Mekke'den dönen, iman eden Nesibe binti Ka'b eve gelince, sofra kurunca, on altı ve on üç yaşındaki iki delikanlı oğlunu sofraya oturunca onlara Resulullah'ı anlattı, ahireti anlattı, cenneti anlattı, İslam'ı anlattı. Yani Nesibe binti Ka'b Medine'ye gelince dedi ki, her evdeki sofra her müminin suffesidir dedi Allah Resulü aleyhissalatu vesselam. Bir mesaj verdi Nesibe ondan bize. Her evde kurulan sofra ümmetin suffe mektebidir. Eğer orada İslam'ı muhabbet yaparak yemek yerseniz, sularınızı yudumlarken Rabbinizi anarsanız, delikanlılarınıza ve gelinlik kızlarınıza Allah'ı o sofrada anlatırsanız, Meryem'i o sofrada anlatırsanız, her evin sofrasından, suffe mektebinden Ka'b kızı Nesibe'nin yetiştirdiği Abdullah, Habib gibi yiğitler yetişecek Allah'ın izniyle. İşte örnek veriyordu. Nesibe binti Ka'b, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye gelmeden bütün Medine'de kadınlara İslam'ı anlatıyordu. Ne yiğit bir kadınmış. Bedir'e gidilecek, Resulullah hicret etmiş. Bedir'e giderlerken çağırıyor Allah Resulü, kim gelecek? Eve geliyor Nesibe iki oğluna. Kalkın ve Resulullah'la beraber gidin diyor. Kaç yaşındaki çocuğa söylüyor bunu? on üç ve on altı yaşındaki çocuğa söylüyor. on beş yirmi yaşına gelmiş çocuğu sabah namazına kaldıralım mı? Yoksa kaldırmayalım mı? Sınavı var, şusu var, busu var. Biraz daha uyusun, uykusunu mu alsın? Yoksa sabah namazı çoktan kaçtı gidiyor. Hangi hayaller? Hangi hayaller bizim dünyamızda? Hangi hayaller Müslümanlar bilemiyorum. Ama Nesibe binti Ka'b diyor ki oğluna kalkın ve Resulullah'la gidin. Bedir'e gitmek üzere ordu hazırlanmış. Efendimiz Habib'e diyor ki Habib sen annenin yanında kal. on beş yaşının altındakilerini savaşa götürmezdi Allah Resulü. Abdullah'a diyor ki sen gel bizimle. Bedir'e gidecekler. Abdullah Bedir'de ganimetlerin sözcüsü olacak. on altı yaşındaki Abdullah'ı Bedir'de zafer kazanıldıktan sonra emanetlerin bekçisi yapacak. on altı yaşındaki çocuğa dükkan teslim et. on altı yaşındaki çocuğa evi teslim et. Akşama döndüğünde perdenin yandığını göreceksin. Ocağa koyduğu yağı unutup internetinde takılırken mutfak dolaplarının yandığını göreceksin. on altı yaşındaki çocuğa Bedir'de Resulullah. Çünkü sofrada anne İslam anlatmış. Sofrada film izleyerek, dizi izleyerek çocuklar eğitilmez. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın öğretileri, onun getirdiği Kur'an-ı Azimuşşan anlatılarak, okutularak, muhabbet edilerek yetiştirilir.
Artık Bedir'den dönüyorlardı. Uhud'a gidecekler. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Uhud için hazırlanmış. İşte bu saatten sonra Uhud'da Nesibe'yi gör. Kimmiş bu kadın anlayacaksın. Nesibe binti Ka'b. Uhud için hazırlıklar yapılırken Resulullah Nesibe'ye sen Medine'de kal demiş. Nesibe iki oğlunu Resulullah'ın önüne katmış. Abdullah ve Habib Resulullah'ın önünde yürümüşler Uhud'a. Onlar Uhud'a gittikten sonra Medine'de duramaz. Hazreti Nesibe'nin içi içini yer. Silah kuşanamadın Nesibe. Mızrak atmayı bilmiyorsun Nesibe. Kalk Nesibe kalk. Sen yaralılara su da mı taşıyamazsın? Sen kılıç darbeleri inen kolları da mı saramazsın? Durma Medine'de, git Resulullah'ın ardında. Gidiyordu Uhud'a. Uhud'a girdiğinde, Nesibe geldiğinde Uhud'un ikinci sahnesi yaşanıyordu. Önceki sahne biliyorsunuz çok şiddet bir sahneydi. Öncelikle savaş kazanılmıştı. Ama okçular tepeyi terk edince o gün Allah Resulü aleyhissalatu vesselam iki ateş arasında kalınca Uhud'da Hamza, Hanzala, Abdullah İbni Cahş, Enes bin Nadır birer birer şehit olarak toprağın bağrına düşünce Nesibe binti Ka'b tam ikinci sahnede Uhud'a yetişmişti. Oğlu Abdullah'ı gördü. Biraz ötede Habib'i gördü. Biraz daha ötede kocası Zeyd bin Asım'la karşılaştı. Elinde tam beş tane su tulumbası vardı. Yaralılara su dağıtırım niyetiyle gelmişti. Baktı ki vakit su dağıtma vakti değildir. Baktı ki vakit yaraları sarma vakti değildir. İslam ordusu iki ateş arasında kalmış. Eyne Resulullah, eyne Resulullah. Uhud'da bağırıyor Hazreti Nesibe. Oğlum Abdullah Resulullah nerede? Oğlum Habib Resulullah nerede? Onlar dağın eteğini işaret ediyorlar. Vallahi Resulullah'ı dağa doğru yürürken gördüm. Ve billahi Resulullah dağa doğru yürüyordu. Nesibe Habibi ve Abdullah'ı yanına alarak Uhud'un eteklerine doğru koşuyordu. Öyle bir koşmuştu ki baktı ki Mekke'nin en azılı müşriklerinden İbni Kamiya ellerinde iki tane kılınçla Musab bin Ümeyr'le karşı karşıya. Musab bin Ümeyr'in üzerinde peygamberin hırkası var. Nesibe karşıdan izliyor. Kendisini İslam'a davet eden Musab bin Ümeyr. Kendisini Akabe'ye götüren Musab bin Ümeyr. Yolda gelirken sen hayırların adamısın diye ismini değiştirdiği Musab bin Ümeyr. İbni Kamya'nın karşısına dikilmiş. Beni geçmeden Resulullah'a ulaşamazsın diyordu. İslam sancağı Musab bin Ümeyr'in elindeydi Müslümanlar.
Nesibe uzaktan seyrediyordu. Oğlu Abdullah sahneyi anlatırken diyor ki, bana Ka'b İbni Kamiya'yı sorun. Vallahi o hurma ağacı gibi bir adamdı diyor. Kütük gibi bir adamdı diyor. Vuruyorlardı sarsılmıyordu. Atıyorlardı yere düşmüyordu. Ne azılı bir müşrikti ya Rabbi. Hurma ağacı gibi dimdik duruyordu. Ama buna rağmen şu Mekke'nin yakışıklı delikanlısı Mus'ab bin Ümeyr karşısına çıkmış. Bir elinde sancak, bir elinde kılınç. Vallahi beni çiğnemeden Resulullah'a gidemezsin diyordu. Kamiya kılıncını vuruyor, Musab'ın kolunu kopartıyordu. Musab'ın kolu kopunca dönüyordu. Fidake ummi ve ebi ya Resulallah. Anam babam sana feda olsun ey Allah'ın Resulü. İbni Kamiya ikinci kılıç darbesine de vurunca Musab'ın koluna. Ötede Abdullah diyor ki annem öyle ah diyordu ki sanki Musab'ın koluna inen kılıç annemin yüreğine iniyordu. Nesibe baktı ki Musab yere düşecek. O anda hemen seslendi. Eyne Ali bin Ebi Talip? Nerede Ali diyordu. Allah Resulü'nün şu sonra damadı olacak Ali. Nerede diyordu Eyne bin Ebi Talip? Nesibe'nin sesiyle Ali gözüktü. Diyordu koş ya Ali. Musab yere düştü, sancak yere düşmesin diyordu. Musab'ın elindeki sancağı Hazreti Ali bin Ebi Talip alıyordu. Biraz önce ismine Kur'an okunan bir Mustafa abi geldi geçti bu, yörede, bu yöreden. Motoruna binmişti, medresesine geliyordu. O sancağı bıraktığı yerden şimdi hangi Mustafa alacak o sancağı? İslam boşluk kabul etmez. İslam asla boşluk kabul etmez. Biri giderse bini doğar. Biri giderse bini gelir. Kim tutacak İslam'ın sancağını?